Laz Bakkal amca, saat kaç?
Ula tombalak, sen bana niçin her dakika başı saati soruyorsun?
Hiç, öyle soruyorum işte.
Sanırım yuvam yıkıldı Cumhur abi. Mantıklı hiçbir sebep yok. Yuva kurmak için mantıklı sebep olmaz mı abi? Neyse, beni artık o evden arama. Sende Mücver ablamın numarası var değil mi? Bütün erkeklerde o numara vardır ne demek? Yoksa sen de mi? Kesildi.
Merhabayım. Tombalak, Mükremin geldi mi?
Gelmedi Tirbişon abi. Laz Bakkal'ı saati sorsana.
Saati mi? Peki. Laz Bakkal saat kaç?
Kaçsa kaç sana ne? Zibidi!
Ne oldu buna ya? Niye bağırdı şimdi?
Boş ver Tirbişon abi ama ben çok eğleniyorum.
Tombalak, bir kalıp beyaz peynir versene. Kireci az olsun lütfen.
Nasıl?
Yağlı olsun yani, hadi.
Freya?
Aa, merhaba Tirbişon, ne haber?
İyidir. E, diyorum ki seninle şöyle buluşma şeklinde, yani ne bileyim e, park hadisesi. Şşş.
Tamam, yarın üçte çocuk bahçesinin orada.
Freya, amcanın tuvalette musluğu açmasından istifade edip dışarı kaçmak sana yakışıyor mu?
E, peynir alıyorum Hikmet amca.
Yani musluk sesinden hiçbir şey duyamayacağımı düşünecek kadar hesapçı mı oldu benim yeğenim?
Bir dakika Hikmet amca. Bana bakın beyefendi. Eğer dayak yemek istemiyorsanız peşimi bırakın.
Ne? Ne? Bu senin peşini mi tutuyordu? O halde niçin ona siyah kuşağını göstermedin Freya? Biz sana o siyah kuşağı böyle zamanlar için almadık mı?
Boş ver Hikmet amca ya.
Toparlak, çabuk peyniri ver.
Buyur. Bana da bir daha toparlak deme.
Tamam, yürü Freya. Sen de dua et ki iri cüsseme rağmen e, şiddet seven biri değilim. Terbiyesiz.
Unutma, tamam mı?
Tamam.
Tabii, unutma, sok bunu kafana. Yürü Freya.
Tirbişon, nerede lan bu?
Ha, ne oldu biliyor musun Mükremin?
Ne oldu?
Süreyya bana randevu verdi.
İyi, at gitsin.
Atayım mı?
Ulan bana ne senin randevundan? Asuman'dan haber ver bana. Nerede o?
Bak bir de şuradan.
Bir de şuradan ne? Bir de şuradan ne alacaksın Asuman?
Mükremin.
Evet, Mükremin Çıtır. Başka bir deyişle delikanlı Mükremin.
E, kimdir bu Asumancığım?
Hiç kimse.
<laughs> Asumancığım, o zaman seni uyarmak isterim çünkü sen kendi kendine konuşuyorsun. <laughs> Nasıl güzel espriydi değil mi? Yalnız itiraf etmeliyim ki ben bunu birkaç gün önce bir filmde görmüştüm arkadaşlar.
Görüyor musun Tirbişon? Muhabbet seven bir insan. <laughs> Asuman, sen şimdi kaybol. Biz arkadaşın muhabbetinden biraz istifade yapacağız.
Mükremin, sen bana karışamazsın. Biz ayrıldık. Ben de istediğimle gezerim.
Asuman, sen eğer benim muhitimde başka bir lavuğun elini tutarsan o lavuk elsiz kalır. Senin de bundan böyle dört tane elin olur.
Niye dört tane?
O lavuğun ellerini de sana vereceğiz ya. Sen o ellere baktıkça Mükremin Çıtır'ın gazabını hatırlayacaksın.
Yok canım.
Ee, Asumancığım, şu an bahsedilen eller benim ellerim mi?
Ha, işte onlar.
Hadi Asuman kaybol.
Ben hiçbir yere gitmiyorum Mükremin.
Doğru. Hiçbir yere gitmiyorsun. Eve gidiyorsun Asuman. Naş hadi naş.
Peki ne yapacaksın Tarık?
Bunun ismi Tarık mı?
Evet.
E bunun ismi Tarık'sa buna film teklifinden başka bir şey yapılmaz he. <laughs> Hadi hadi naş naş.
Allah kahretsin!
Ee, Asumancığım, ellerimi burada bırakıp nereye gidiyorsun?
Hadi Tırmuş'un gidelim. Bakalım bizim jön kardeşimiz suyun içinde nefesini ne kadar tutabiliyor.
Bence en azından on beş dakika tutar.
Manyaklaşma lan. Nereden baksan yarım saati var. Aslan gibi delikanlı.
Var mısın iddiasına?
Varım lan. Hadi Tarık bizi mahcup etme.
Ama...
Hadi.
Ama hayır.
Yürü lan yürü yürü.
Bak Mücver, ben düşündüm de bu ilişki yürümez. Ben sana göre değilim. Annem seninle birlikte olacağıma askere gidip tezkere bırakmamın daha doğru olacağını söyledi. Üstelik benim askerliğimi daha önce yapmış olduğumu da biliyor. Babamın seninle ilgili yorumu daha da enteresan. O seninle yapılacak evliliği D S P ile Refah Partisi'nin koalisyonu kadar imkansız görüyor. Yani ikimiz ayrı ülkelerde olursak ancak o zaman evlenebilirmişiz.
<laughs> Allah kahretsin. Alo? Alo İlhan? Ben Mücver. Bırak bu kaplama alanı dışı numaralarını. O konuştuğun cep telefonu değil ki alçak insan. Bak, bak İlhan, sana bir tek şey söyleyeceğim. Tüpü dün almıştım ve ilk kez bugün kullanıyorum. Bunu biliyor muydun? <laughs> Elveda İlhan, elveda. Aile büyüklerine nefretlerimi ilet. Aa, ya, babana da de ki demokrasilerde herkes herkesle koalisyon yapabilir. <laughs> Aa, açmayacağım. Ben şimdi intihar ediyorum. Sonra gelsinler. Ama ya İlhan'sa? Nasıl olur yahu? Daha demin telefon ettim kendisine. Ay yo yo. Ama şu durumda bütün mucizelere inanmak durumundayım. Aa, hadi. Gene ne oldu yahu?
Konuşmak istemiyorum Mücver abla.
Fadıl, Fadıl, o elindeki rahmetli anneciğimin sana hediye ettiği yastık değil mi?
Evet, anneciğimin yastığı ama Lütfiye onu bıçakladı.
Ah, niçin?
Hiç sebep yokken, durup dururken, yok yere boş yere birdenbire.
Ah, tamam Fadıl, tamam Fadıl, anladım. Ah, ah, benim ablası gibi bahtsız kardeşim. Ah, bize mutluluk haram, bunu biliyor muydun? Ne sen istediğini bulabildin, ne de ben. Hele ben, hele ben alçak erkeklerin fihristlerinde M harfindeki herhangi bir isim oldum. Ha, dur bakalım M'de kim var? Ha, Mücver. Onun kopçası karanlıkta takılma gibi sorunlar çıkarmıyor. En iyisi onu arayayım. <laughs>
Allah kahretsin. Hayatımda ilk defa sigara aldım ve içeceğim.
Aa, Fadıl.
Ne var?
Sen kibriti çakınca da aklıma geldi. Ben tüpü açmıştım.
Aa, ben de bu koku neden diyordum.
Ha?
Ne?
Sakın bana mani olma Esat anne, sakın bana mani olma. Gelsin her şeyi bir bir suratına söyleyeceğim onun. Bacakları bir metreden uzun diye kendini bir şey zannediyor.
Ama yavrum kızın bir şey yaptığı yok ki.
Artık koca ayartmak işten sayılmıyor mu anne? Fadıl'a alemsin yani Fadıl dediğini duymadın mı?
Duymadım.
Ben duydum. Hatta o lafı duyduğumdan beri kafamın içinde yankısı devam ediyor. Alemsin sin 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 yani ni ni Fadıl dıl dıl dıl. Ya.
Kız niye yankılı konuşuyor ki?
Ne bileyim ben. Bu da çıkamadı banyodan. Ne yapıyorsa iki saattir içeride?
Yavrum misafire böyle davranılır mı? Hem o bizim akrabamız.
Anne biz bütün akrabalarımızı sevmek zorunda değiliz. Hitler'in de bazı akrabaları vardı herhalde. <laughs> Yani Hitler'in amcasının oğulları. Ama şu bizim Adolf de katildir matildir ama ne de olsa akrabamız, seviyoruz keratayı mı diyorlardı. Anne bu lafımı bir yanlış anlasana bakayım.
Niye yanlış anlayacakmışım? Salak mıyım ben?
Şey Telviye teyzeciğim affedersiniz. Giysilerim nerede?
Bunun giysisi var mıydı? Niye şimdiye kadar hiç giymedi acaba?
Efendim?
Yok bir şey canım.
E, Şebnem kızım ne oldu?
Ha, elbiselerimi bulamıyorum da.
Vallahi bilmiyorum ki kızım, nerede çıkardıysan oradadır.
Ha, oraya baktım yok. Lütfiyeciğim sen gördün mü acaba?
Anneyi?
Giysilerimi.
Vallahi ben senin üstünde ara sıra bir şeyler görüyorum ama onlar giysi mi bilmiyorum. Anne sen bilirsin, avuçtan küçük etekler giysi sayılır mı?
Lütfiye kızım ayıp oluyor. Ver kızın giysilerini. Aa.
İyi tamam iyi iyi. Ay dur bir dakika. Ben bizim yatağın üstünde bir şeyler görmüştüm ama onları aldım banyo sobasına attım.
Banyo sobasına mı?
Aa, yanlışlıkla kızım. Odun zannetmişti.
Anlaşıldı. Ben gidip başka bir şeyler giyeyim bari.
Aman dikkat et, giydiklerin hiçbir yerini örtmesin değil mi?
Lütfiye kızım sus sana sen.
Ha işte Fadıl Efendi de ayrılığa daha fazla dayanamadı. Zaten Şebnem'in Fadılsız banyo yapması bana biraz tuhaf gelmişti.
Hürmetler.
Aa, ne oluyor böyle sırılsıklam olmuşsun sen?
Hiç, lavuğun birine suyun içinde nefes alma dersi verdik. Gerçi bir daha bu işi bizim kahvenin lavabosunda yapmayacağım. İnsan sırılsıklam oluyor. Neyse, sinemaya gideceğiz. Nerede Şebnem?
Elinin köründe. Biliyor musun neresi orası? Dur bak ben sana tarif edeyim. Buradan böyle düpedüz gidiyorsun, cehennemin dibini geçince sağda.
Ne oluyor lan buna?
Bilmiyorum ki yavrum, siniri tepesinde yine.
Aa, geldi mi Mükremin? Bak ben hangisine gideceğimizi buldum. Before the rain after the sunshine. Ona gidelim.
Before the sun şey... E, olur olur, oraya da gideriz. Gerçi sinemaya gitsek de olurdu ama madem istiyorsun. <laughs> Sunshine. E, Lütfiye, ne dedi bu? Kötü bir şey mi söyledi bu?
Onun söylediği hiçbir şey beni alakadar etmez. Aa, Fadıl ne oldu sana?
Tüp patladı. Sanırım annemin yastığıyla cep telefonumu bir daha kullanamayacağım. İşin daha da üzücü tarafı Mücver ablama hiçbir şey olmadı.
Fadıl bak giderken bana söylesen bunların hiçbirisi olmayacak. Yoksa Şebnem kıskanılacak bir kız değil ki. Nereye gitmiştiniz siz?
Lütfiye, onuncu soruşun bu.
Ay, yanlış anlama Fadıl, ben sağlamasını yapıyorum. Hani ifadeler arasında çelişki var mı yok mu diye. Niçin gitmiştiniz peki?
Bir mankenlik ajansında deneme çekimi yaptıracakmış. Birlikte gitmemizi istedi, hepsi bu. Senin uğruna yorgan yaktığın pire bu yani.
Yorgan değil Fadıl, yastık.
Evet, annemin üzerinde son nefesini verdiği yastık. Manyak Mücver ablam yüzünden yanan yastık.
Fadıl oğlum, canınızı kurtardığınıza dua edin. Hani Allah korusun ikiniz de gidebilirdiniz.
Ya. E Mücver ablam niye getirmedin? Ay yazık. Hangi erkeğe kopçasını açtırsa sonu intihar oluyor kadın.
Lütfiye, bir süre yarım yüzyıl kadar Mücver ablamdan bahsetmek istemiyorum.
Peki Fadıl bu seferki mağlubiyeti kimden?
Ne bileyim ben, İlhan mıymış neymiş?
Çocuklar, Mükreminler nerede? Sofrayı hazırlayacağım da.
Sen hazırlı hanım, onu mu bekleyeceğiz canım? Hem nerede bu?
Şebnem'le sinemaya gitti onlar. Şebnem filmi seyredecek, bizimki de karanlık sahnelerden istifade yoluna gidecek.
Mükremin niye seyretmiyor?
Dalga mı geçiyorsun anne? O altyazılı filmden ne anlar? Aslında altyazısızdan da anlamaz ya. Türkiye'deki bütün jönlerin seslerinin hakikaten aynı olduğunu zannediyor. Çok uğraştım ama ülkemizdeki Abdurrahman Palay gerçeğini anlatamadım kendisine.
Tam bir haftadır bu sinema hadisesine çalışıyoruz. Dört tane sinemayla alakalı kitap okuttum televizyona. Sen şunun yaptığına bak.
Tribüşona kitap mı okuttun?
Tabii ben ne okuyacağım? Lazım olunca ona soracaktım. Ama haybe.
Alo Asuman. Oh iyi ki baban çıkmadı. Ee, <clears throat> dur kız kapatma. Ee, Asuman ben son bir hafta içerisinde bazı uzun bacakların etkisinde kalaraktan e, senin radarının dışarısına çıktım ama artık sonunda anladım ki benim kalbimin mal sahibi sensin. Ve onu yıkıp yerine başka bir şey inşa etmeye hiçbir müteahhitin gücü yetmeyecek. E, ha, Tarık ne yapıyor? Öyle mi? <laughs> Güzel. Görüşürüz Asuman. Almanya'ya taşınmışlar.
Kim?
<laughs> Tarık ve ailesi.
Kimden bahsediyor bu?
Mükremin abi ne oluyor sana? Şebnem nerede?
Şebnem mi? O da kim? Ben öyle birisini tanımıyorum.
Gel Berk, gel hayatım. Gel canım, otur şöyle. Gel.
Şebnem, ne oldu bu arkadaşa?
Sizi tanıştırayım. Bu benim sevgilim Berk. Bu da Mükremin tarafından kırılan burnu.
Memnun oldum.
Aa, şey, biz de memnun olduk efendim. Ee, o zaman ben de sizi tanıştırayım. Ee, bu Mükremin abi. Şu yukarıda gördüğünüz eğri şey de birazdan babam tarafından kırılacak olan burnu.